Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Avrupa Birliği ülkelerinde vizesiz seyahat edebilmesinin önündeki bir engel daha aşılıyor. Taraflar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının AB ülkelerine vizesiz girebilmesi müzakerelerinde uzlaşma aşamasında. İmzaların bu ay içinde atılması bekleniyor. Sanayi Bakanı Nihat Ergün vizesiz dolaşmanın kısa sürede mümkün olacağını ifade etti.
Avrupa Birliği ülkeleri içinde Türk vatandaşlarına vize muafiyeti verilmesine ilişkin sürecin başlamasına yönelik müzakerelerde imza aşamasına gelindi. Başbakan Erdoğan'ın da onay verdiği uzlaşmanın ardından imzaların bu ay içinde atılması bekleniyor. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Nihat Ergün, Türk vatandaşlarının Avrupa Birliği sınırları içinde vizesiz dolaşması için yol haritasının oluştuğuna işaret etti. TÜSİAD ve Bilişim Sanayicileri Derneği'nin konferansında konuşan Bakan Ergün, karşılıklı olarak vizelerin kaldırılması ve Avrupa Birliği içinde vatandaşlarımızın vizesiz olarak seyahatleri mümkün olabilecek dedi.
Avrupa Birliği ile müzakere yapan ülkelerle vizelerin kaldırılması anlaşması yapılması gerekiyor. Şimdi o noktaya geldik. Kısa zaman içerisinde o yol haritası oluşturuldu. Karşılıklı olarak vizelerin kaldırılması, Avrupa Birliği içerisinde vatandaşlarımızın vizesiz olarak seyahatleri mümkün olabilecek.